Sayın Kaş İlçe Şube Müdürüm, Müftü Vekilim, kurum müdürleri, okul müdürleri, kıymetli velilerimiz, yakından uzaktan Ramazan neşesine, iftar heyecanına, Kaş'ın göz bebeği Kaş Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin bahçesinde büyük adımlar atarak gelmiş kıymetli misafirler. Okulumuzun mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, anonsta okul müdürü olarak anons edildim ama bugün benim yavrum da bu okulun bahçesinden mezun olacak. Şu anda sizlere hem okul müdürü hem de bir veli olarak sesleniyorum. Bu okullar gerçekten milletin, memleketin okulu. Gerçekten bilimde öncü, ahlakta öncü okullardır. Kaş'ın göz bebeği Kaş Anadolu İmam Hatip Lisesi de elbet ve elbet gözde bir okuldur ve olacaktır. İşte bu coşku onun eseridir. Bu kalabalık bunun göstergesidir, ispatıdır. Kıymetli misafirler, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu öğrenciler bizlerin meyveleri olarak hayata atılacaklar. Öğretmenlerime seslenmek istiyorum. Bu eserleri yetiştiren öğretmenlerimize deruni olarak şükranlarımı arz ediyorum. Velilere seslenmek istiyorum. Sizler emanetlerinizi bize verdiniz. Biz de bu emanetlere sahip çıktık ve elhamdülillah haklı ve mutlu bir sevinç yaşıyoruz, mezun veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete, memlekete. Ve öğrencilerimize seslenmek istiyorum. Sizler artık Kaş'ın göz bebeğinden ilim aldınız, irfan aldınız, maneviyat aldınız, bilgi aldınız. Hayatınız boyunca artık yürüyen bir İmam Hatipli doktor, artık yürüyen bir İmam Hatipli mühendis, artık yürüyen bir pilot olarak İmam Hatip'i temsil edeceksiniz ve her daim bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli dediği bu millete, memlekete hizmet edeceksiniz. Sözlerime sizlerin teşriflerinizden dolayı tekrardan şükranlarımı ileterek sevgi, saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.